Edinilen bilgiye göre Konya'nın Meram ilçesinde devreye atan Meram İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri şüphe üzerine minibüse dur ihtarında bulundu. Polis ekipleri tarafından yapılan tüm uyarılara rağmen araç kaçmaya devam etti. Yaklaşık otuz dakika süren kovalamacada minibüs sürücüsü Selçuklu ilçesi Mehmet Akif Mahallesi Gürkan Caddesi'nde seyir halinde olan Erhan K idaresindeki hafif ticari araca ardından park halinde olan iki otomobile çarparak durabildi. Bu sırada kaçan minibüsü takip eden polis ekip aracı Gürkan Caddesi üzerinde seyir halinde olan K B idaresindeki otomobile çarpıştı. Dur ihtarına uymayan ve kazaya karışan sürücü ise minibüsü bırakarak olay yerinden kaçtı. Kovalama sırasında kazaya karışan ekip aracının sürücüsü polis memuru S A ve diğer otomobilin sürücüsü K B yaralandı. Yaralılar olay yerine sevk edilen ambulansla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazada hafif yaralanan polis memuru S A ve diğer sürücü K B'nin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.